Şu onların birinden çık da. Hadi video çekeyim canlıdan. Gençler şimdi video çekeceğiz. Video video. Her şey kontrolümüz altında, evet. Rüzgar depodan niye mi kaçtım? Nereden kaçtım oğlum ben?
Bim.
<laughs> Hayatımda hiç yaşadım öyle bir şey. <laughs>
Kullanıcı adıyla giriş yap. Telefon numarası. Telefon numarasıyla giriş yapacağım. Bir dakika dur.
Ben de yaşadım. Hadi Allah'ım işte. Gönderin Allah'ım.
Sadece benim telefonum şeydi değil mi lan? 5 <laughs> söyleyeceğim sandınız değil mi? Öyle bir dava yok. Unutun onu. Sonra arayıp duruyorsunuz sürekli, olmuyor. Bak şimdi kod gelecek, giriş yapacağım. Şimdi hemen video çekeceğiz, bekleyin. Popülerde birinci Berke Hocam var o.
Patates bitti oğlum.
Demek ki kankam güzel hediye almış yani
Benim
Lan patates bitti,
bayağı.
hala olmadı.
patates.
52. Oğlum öldürürüm seni bak.
Vallahi bitti.
Çıkarsana içinden bir iki tane.
Çıkardım hadi.
Hayır hayır dur. Şimdi video çekiyorum. Samet canlıyı tutsana. Aa, Elif'ten bir öpücük geldi. Ben de seni öptüm. Tut canlıyı tut. Hiç mi yok?
Buraların nasıl sahibi geri geldi. Bakıyorum öpücükler öpücükler geliyor. Biz asacıyız arkadaşlar. Asalar gelirse şimdiden teşekkür ederim. Çok sağ olun. Canımsınız. O kadar hediye almış. Bize de bir asa gelir ya.
Kanka dur, sessiz olsana bir. Bir sessiz ol, bir sessiz ol. Arkadaşlar yemek yapıyoruz ve çok tehlikeli oldu.
Emir Jonathan.
Şimdi size göstereceğim.
Bak Elif'ciğim teşekkürler.
Sen buraya çöm, tamam mı?
Öpüyorum Hasan için çok sağ ol.
Dur sen geriye sen yap. Üçten geriye sayacağım, bırakacağım, tamam mı? 3, 2, 1 bırak. Paylaşıyorum şimdi, gidin beğenin. Arkadaşlar yemek yapıyoruz ve çok tehlikeli oldu. Şimdi size...
Evde garip garip şeyler oluyor. Rabia Oloji teşekkürler Hasan için çok sağ ol. Samet yayın aç. Söz lan açacağım.
Söz lan.
Artık tekrar başlıyorum yayın açmaya. Menemeni aç. He. Oğlum ya. Yazıktır günahtır yapmayın bana böyle şeyler. Şimdi Rüzgar diye açıp Samet'i görenler iyi tamam ben gidiyorum o zaman. Olmadı böyle. Olmadı be. Böyle olmadı.
Bu hikayede yanan sen oldun kardeşim. Seni yerinden alalım.
Tamam ben gidiyorum eyvallah. Ben gidiyorum.
<laughs>
Yazıklar olsun.
Samet'i koltuğundan, ya gerçi o benim koltuğum. Neyse Samet'i koltuğundan ettik arkadaşlar.
Verdiğim emeklere yazıklar olsun ya. Verdiğim emeklere.
Paylaşıyorum şimdi, gidin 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 videoyu beğenin videoyu. Sonra bana canlı yayından geldik demeyi unutmayın. Arkadaşlar yemek yapıyoruz ve çok tehlikeli oldu. Şimdi size göstereceğim.